Bu reklam. Bu reklam on dört saniye. Bu re bu bu rek bu rek bu rek bu re bu
Yöntemle yüzde yüze yakın bir başarı sağlanıyor.
Şu an sıkıntısız bir şekilde sınava girdim çıktım. Hiç problem olmadı benim için. Sosyal hayatta da artık daha rahat hareket edebiliyorum elimin terlemesinden dolayı. Bir sıkıntı olmuyor yani. Şu an mutluyum yani. İyi ki olmuşum diyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okul öncesi çağdaki çocuklar için düzenlenen yaz eğitimi devam ediyor. Çocuklar hem ilkokula hazırlanıyor hem de yaz tatilini eğlenceli etkinliklerle değerlendiriyor. Eğitimler haftada beş gün ve günde altı etkinlik saati şeklinde gerçekleştiriliyor.
Şöyle aç kapat.
Atölye çalışmalarından sanatsal etkinliklere, sosyal ve kültürel faaliyetlerden drama derslerine.
on dokuz elli.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul öncesi eğitim çağındaki çocuklara yönelik yaz eğitimi sürüyor.
bir dakika yedi saniye. on dokuz elli bir.
Yaz eğitimleri kapsamında çocuklar için pek çok etkinlik düzenleniyor. Türkçe dil etkinlikleri ve İngilizce eğitimleriyle çocuklar ilkokula hazırlanıyor.
Eğitimler haftada beş gün ve günde altı etkinlik saati şeklinde yapılıyor.
Şu an için üst sınıfımız var yaz okulunda. Bunların yaş grupları iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ve iki bin on dokuzdan oluşuyor. iki bin on dokuzlu gruplarımız şu an mezun ettiğimiz öğrenciler ama onlar için de ilköğretime hazırlık olması açısından da çeşitli eğlenceli etkinliklerimizi yapıyoruz.
Çankaya Zübeyde Hanım Anaokulu'ndaki çocuklar bahçede oluşturulan tarım alanlarında bir yandan toprakla vakit geçiriyor, bir yandan hayvanları besliyor.
Nasıl geçiyor yaz tatilin?
Güzel, bayağı eğleniyorum.
Neler yapıyorsun burada?
Etkinlikler yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Bundan ben çok mutluyum.
Öğretmenlerin sana burada neler anlatıyor?
Güzel davranmayı, güzelce oynamayı, arkadaşlarımızla iyi geçinmeyi.
Yeterli fiziki mekanların olması durumunda eğitimlerden üç ve dört yaşındaki çocuklar da yararlanabiliyor.
altmışın üzerinde öğrencimiz var. Buradaki amacımız çocuklarla hani birebir eğlenceli etkinlikler yapmak. Onları farklı çalışmalara, üç boyutlu etkinliklere yönlendiriyoruz daha çok.
Yaz eğitimleri yirmi dokuz Ağustos'a kadar devam edecek.
Geleneksel medya araçlarının yerini giderek artık dijital platformlar alıyor. Özellikle gençler haberleri sosyal medya içeriklerinden takip ediyor. Ancak bu hızlı tüketim biçimi bilginin doğruluğunu sorgulama ihtiyacını da beraberinde getiriyor. Uzmanlar dijital okuryazarlığın önemine dikkat çekiyor. Bilgi kirliliğiyle mücadelede resmi mecraların izlenmesi öneriliyor.
Gençler haberleri daha çok sosyal medyadan takip ediyor. Ancak bu alışkanlık içerikleri sorgulamayı zorlaştırıyor.
En son yapılan araştırmalarda gençlerin yüzde yetmiş beşinin günde ortalama beş buçuk saat sosyal medya kullandığını biliyoruz.
üç dört saat bandında takılıyorum sosyal medyada.
Gençler artık haberi sosyal platformlardan alıyor. Peki bu hızlı tüketim bilgiye erişimi kolaylaştırıyor mu yoksa algıları mı yönetiyor?
Sosyal medya kullanıcıya ilgi alanına uygun içerik sunduğunda farklı bakış açılarına ulaşmak zorlaşabiliyor. Bu da bilgi edinme sürecini tek taraflı hale getirebiliyor.
Sosyal medya toplumu manipüle etmek için de kullanılabiliyor. Karşı tarafın görüşünü hiç bilmeden sadece tek taraflı algılarla kendini haber alıyor zannedebilir.
Televizyon çok izlemiyorum. Haberleri daha çok sosyal medya üzerinden, sayfalardan görüyorum, takip ediyorum.
Sadece başlıkları okumaları ve başka haberlerle karşılaştırmamaları aslında haberin doğruluğu ya da haberin aslında altında yatan gerçeğin ne olduğunu anlamalarını engelliyor. Dijital okuryazarlık bu. Ne olduğunu tam o zaman kendi akıl süzgeçlerinden öyle geçirebilirler. Başlık okuyarak olmaz yani.
Dijital ortamda bilgi kirliliği en büyük tehlikelerden biri. Doğru bilgiye ulaşmak için farklı kaynakları izlemek, resmi kanalları takip etmek ve içerikleri karşılaştırmak önem taşıyor.
Bir haberi dört beş kanaldan izliyoruz, dinliyoruz. Devlet sayfalarından, devlet kanallarından bakarak oradan inanıyoruz ya da güveniyoruz işte.
Bilgi kirliliği çok fazla. Bunların arasından doğru olanı seçebilmek için karşılaştırmak ve sorgulamak çok önemli. Karşı kaynaklardan fikirleri de okuyarak kendi analizlerini daha doğru yapabilirler.
Yapay zeka sadece teknolojiyi değil maaşları da uçurdu sayın seyirciler. Bazı mühendisler artık futbol yıldızları gibi yüksek ücretler kazanıyor.
Yapay zeka mühendislerine ödenen maaşlar rekor kırıyor. OpenAI, Meta ve benzeri teknoloji devleri en iyi mühendisleri transfer etmek için yarışıyor.
on dokuz elli beş. beş dakika kırk yedi on dokuz elli beş.
Milyon dolarlık teklifler sunuyor.
They started making these like giant
Meta en iyi çalışanlarımıza devasa tekliflerde bulunmaya başladı. Şunu ifade etmekten mutluluk duyuyorum ki hiçbiri bu teklifleri kabul etmedi.
and I'm actually, it is crazy.
Çalışanlarımızla aramızdaki tek bağ para değil.
I'm really happy that at least so far, uh,
Amerika Birleşik Devletleri'nde kıdemli yapay zeka mühendisleri yılda ortalama üç ila yedi milyon dolar kazanıyor. Bazılarının yıllık geliri on milyon doları aşıyor. Yapay zekada uzmanlaşmamış yazılımcıların kazancı ise yılda yaklaşık yüz seksen ila iki yüz yirmi bin dolar arasında. Bu fark yapay zekanın nedenli öne çıktığını ve değerli hale geldiğini gösteriyor. Meta, OpenAI'ın en gözde mühendislerini kendi bünyesine katmak için yüz milyon dolarlık giriş ikramiyeleri teklif etti. Amerika'daki mühendislerin yüksek ücret beklentisi bazı şirketleri Avrupa ve Uzak Doğu'da beyin avcılığına yönlendiriyor. Amerikalı bir mühendise ödenen ücretle Avrupa'da aynı yetkinlikte üç ila dört mühendis çalıştırılabiliyor. Çin merkezli DeepSeek gibi şirketlerde ise yapay zeka mühendisine yıllık asgari kırk bin dolar ödeniyor. Dünyada teknoloji yarışı sürerken yapay zeka geleceği şekillendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda iş dünyasının kurallarını da yeniden yazıyor.
T-Rex kostümleri giydiler. Önce hipodromda, sonra havada mücadele ettiler. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde sıra dışı bir yarışma düzenlendi. Yarışmacıların renkli kostümleri ve eğlenceli tavırları büyük ilgi gördü.
And T-Rex is away, and they come flying championship from the outside.
Starting Box diye adlandırılan başlama bölümünden çıkış yaptılar, hızla yarışmaya başladılar.
Four, five, T-Rex
Var güçleriyle koştular.
yedi dakika.
hitting the
Koşanların özellikle
on dokuz elli yedi.
together.
kostümleri dikkat çekiciydi. Yarışanlar dinozor olmuşlardı.
The outside, four, five.
Şampiyonluk yarışında son düzlüğe giriyorlar. Dış kulvardan dört ya da beş T-Rex neredeyse aynı anda bitiş çizgisine ulaşıyor.
Kaliforniya'daki bu hipodrom sıra dışı bir müsabakaya ev sahipliği yaptı. Atların koştuğu pistte bu kez T-Rex'ler vardı. Kazanan mavi kostümlü dinozor oldu.
And T
Paraşütleri açıldı, son düzlüğe giriliyor.
and Rex is away, and they come flying down the stretch in the championship.
İşte geliyorlar. Gökyüzünden süzülen T-Rex'ler hedefe iniyor.
Bir başka T-Rex kostümlü yarışmacı grubu da mücadeleye havada başladı. İlk etap paraşütlü yarıştı. Ve ikinci etaba geçildi. T-Rex'ler paraşütlerini çıkarıp bitiş çizgisine koştu.
Bizi çok gururlandırdı, heyecanlandırdı ama Zeynep Sönmez Wimbledon'a üçüncü turda veda etti. Milli tenisçi Rusya'dan Ekaterina Alexandrova'ya iki sıfır mağlup oldu.
Zeynep Sönmez dünyanın en prestijli tenis turnuvalarından Wimbledon'da üçüncü tura yükselerek tarihi bir başarıya imza atmıştı. Milli tenisçi üçüncü turda Ekaterina Alexandrova ile karşılaştı. Rus tenisçi karşısında maça istediği gibi başlayamayan Zeynep Sönmez ilk seti altı üç kaybetti. Milli tenisçi kendisinden daha tecrübeli dünya on yedi numarası karşısında ikinci sete daha iyi başladı. Zeynep Sönmez servis ve ralli performansını artırarak beş iki öne geçmeyi başardı. Ancak Alexandrova'nın skoru eşitlemesi uzun sürmedi. Son oyunda tekrar servis kıran Zeynep seti tiebreak'e taşımayı başardı. Tiebreak'e yedi altı kazanan Rus tenisçi mücadeleden iki sıfır galip ayrıldı. Wimbledon'da dördüncü turun eşiğinden dönen Zeynep Sönmez, bir Grand Slam organizasyonunda teklerde yetmiş beş yıl sonra üçüncü tur gören ilk milli sporcu olmayı başardı. Daha önce bin dokuz yüz elli yılındaki Roland Garros'ta Bahtiye Musluoğlu üçüncü tura yükselmişti.
T R T bir'de yeni bir bilgi yarışması başlıyor. Kim Gitsin adlı yarışmayı oyuncu Ufuk Özkan sunacak. Yarından itibaren T R T bir ana haber bülteninden hemen önce Türkiye'nin birinci ekranında meraklısıyla buluşacak.
Hanımlar, beyler, sevgili
beş yarışmacı, beş zorlu etap. T R T birin merakla beklenen bilgi yarışması Kim Gitsin başlıyor.
T R T bir ekranlarına Kim Gitsin'e hoş geldiniz.
Yarışmayı ekranların sevilen ismi oyuncu Ufuk Özkan sunacak.
Hakikaten stüdyoyu çok özlemişim. Çok heyecanlıyım.
beş kişi beş etapta yarışacak. Ortak bir para kasası bulunacak. Her doğru cevap kasayı dolduracak. Etabın sonunda galip gelen bir yarışmacıyı eleyecek.
Kim Gitsin bir Türk formatı. Yarışma programımız hafta içi her gün haber öncesinde yayına girecek. Ve her bölüm haftalık değil. Her bölüm bir yarışmacımız iki yüz bin Türk lirası kazanma şansına sahip. Yeri geldiğinde yarışmacılarımızın ortaklık yaptığı, yeri geldiğinde rekabet ettiği, mutlaka bilginin ödül kazandırdığı bir yarışma olacak.
On bir dakika yirmi sıfır bir.
Tek başıma takımı sırtlıyorum.
Bu yarışmada
Her soru bir fırsat, her karar kritik bir dönüm noktası olacak.
ne mutlu.
Reytingi bol olsun diyelim ve T R T bir ana haberi noktalayalım efendim. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Mutlu bir akşam ve şimdiden mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın efendim.
Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, T R T bir ekranlarına Kim Gitsin'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her programda iki yüz bin Türk lirası kazanma şansınız var.
Bir cevap verip ona da yanlış cevap vermek istemiyorum.
Bu yarışmada ortaklık var.
Tek başıma takımı sırtlıyorum.
on iki dakika yedi saniye.
Bu yarışmada rekabet var.
Kay.